İlk başta altının şeyini çekebilmek için onsunu çekebiliyoruz ama direkt ons olarak geliyor. Yani otuz bir nokta bir gramının dolar cinsi geliyor. Bu yüzden doların karşılığını bulmamız lazım. Buradan doların Türk, Türk lirasına gelen karşılığını çekmemiz lazım. Bunun için bakın burada gösteriyor. Get diyor. Şunu kullanacağız. Bunu base'i U S D olarak çekmiş olacağız. Yani base'imiz burada U S D oluyor. Euro'ya göre olmuş oluyor. Buradan base'i U S D yaptıktan sonra çekeceğimiz birimi seçeceğiz. T L ise o zaman bir doların T L karşılığı dönmüş olacak. Hemen programımıza gelelim. İlk başta buradan iş request yapacağımız için request modülünü dahil ediyoruz. Burada bir de text dönecek. Bunu JSON dosyasına çevirerek daha kolay bir şekilde alacağız. Bir tane U R L'miz olacak. Bu U R L buradan gelecek olan U R L'miz şöyle. Arkasından isteğimiz eşittir request ile get sorgusu atacağız bu U R L'mize. Arkasından gelen U R L'mizi JSON formatına dönüştüreceğiz. Re-, res'in text'ini alacağız. Şimdi bu geldi. Buradan print diyorum. U S D, U S D to T R Y diyelim. İki nokta yapalım. Sonra şunu kapayalım. Buraya artı koyalım. Bundan önce şöyle yapalım. Buraya U S D diyelim. Eşittir U S D'miz. Res'in şöyle çektik. Res'in rate'i, yani rate'lerinden şöyle rate'lerinden T R'ye olanı. Bakın şu linke gittiğimizde bu linkte görüldüğü üzere rate'in içinde bunlar var. Yani ilk önce rate'e gideceğiz, arkasından T R'ye gideceğiz. Karşılığı gelecek. Bu da nedir? String döndürür, şey integer döndürür. Bunu string'e çevireceğiz. U S D. Çalıştıralım. O da bakın dolara döndürmüş oldu yedi lira beş kuruş şimdi. Arkasından bizim altını bulmamız lazım. Altın için şunu şurayı kullanacağız. Buradan Login yap dediğimizde giriş yapmış olacağız. Arkasından A P I'mizi kullanacağız. Giriş yaptığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Şuradan dashboard diyoruz. Arkasından bakın burada Your A P I, A P I Key diyor. Buradan biz altının onsunu bulacağımız için burayı X A U yapıyoruz. Burayı U S D yapıp kendimize özel bir tane şurada link alı oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz linki alıp burada tekrardan U R L'nin içine atıyoruz. Aynı işlemler yapılıyor. Şöyle yapalım. Aynı işlemler yapıyor. Şu, şu kısım aynı. Buradan bu sefer neyi seçiyoruz? Buradan gold diyoruz. Altının U S D karşılığını seçtik şimdi artık. Şöyle print yaparsak bu altının onsunu verecektir bize. Gold ons diyelim. S T R ile gold'umuzu alalım. Şu an yaptığımda bana bin sekiz yüz dolar civarında bir şey vermesi lazım. Bak, bin sekiz yüz verdi. Şuraya bir plus daha ekleyelim. Dolar diyelim. Şuraya da T L dedik. Şimdi buradan sonra artık gramını bulmamız lazım. Gram eşittir gold'un otuz bir nokta bölümü bir gramın kaç dolar olduğunu verir. Arkasından print diyerek gram price dedik. Artı S T R. Artık neyle neyi çarpacağız? Gram ile U S D'mizi çarpacağız. Şurada kopyalamayla alakalı bir hata yapmışım. Şunu düzelttim. Şurası şu, şu satırımız şöyle olacak önceki satıra göre. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Bakın burada gram price artık dört yüz on yedi. Hemen şöyle biriminde yazalım. T L olacak. Burada geliyor artık.